Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Batu. Bugün ekip arkadaşlarımla beraber herkesin merak ettiği şu garip arabanın nerede olduğu, şu altın kaplama arabanın nerede olduğunu çözeceğiz. Ve sizlerle de bu videoyu paylaşacağız. Aslında birçoğunuz öğrenmiştir ama tabii bizim içimizdeki o arabayı çalma, o arabayı oradan kurtar türlü bitmiyor. Bu arada hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş. Atla atla atla.
Nasılsınız? İyisiniz?
Çok
Araba çalıyoruz falan.
sizler nasılsınız?
Hırsızlığa başladık.
<laughs> Hırsızlığa başladık. Biz de iyiyiz kanka, sağ olasın. Ha.
Uyuşturucu baronlarının arabalarını çalıyoruz.
Belalar vurdu beni, aşkına çıktı beni, ne ben ne ben ne ben.
Hak ediyorlar ama.
Uyuşturucuya hayır. Bir toplum mesajı da verelim tabii.
Olsunlar. Tabii yetmeyecek gibi ama.
Hırsızlığa evet mi yani?
Gelen var mı acaba bilmiyorum ama.
Yo, iyi durduk.
Belalar vurdu ben. Adam var.
Aynen.
Gel bin bin. Tamam da ya.
Pompalı varmış ya.
Gel gel gel, silah atacağım sana, gel bak Batu. Kanka gel çabuk.
Zaten geldim, Bahadır'a geliyorum. Bahadır'a, Bahadır'a dur.
Adam almadınız mı?
Almadık seni, bir kurtaralım.
Ben sana S on iki.
Bana ver onu. Bana ver onu S on ikiye. Ver mermiyi bankiye.
Adamın canı az zaten.
Herif burada.
Geri zekalı seni. Aptal.
Bahadır'a sıkıyorsun sonra.
Ne yaptığının farkında mısın?
Arabamızı çalmazlar değil mi beyler? İçine mi soksak araba? Dur bir dakika. Bir arabayı gideyim kontrol altına alayım. Vallahi. Biri alır malır. Yaşayamam ben bununla ya.
Duruyor duruyor yerinde gördüm.
Bir dakika kanka. Nerede? Ha. Ana, ana girişe sokayım ben bunu en iyisi. Burayı da lootlayalım. Father emiyor anasını satayım ya. Şuraya bakar mısın kardeşim?
Hız denemesi yapabiliriz.
Şunu şuradan bir salalım kendimizi. Burası biraz yokuş ya kanka. Yokuşu kullanalım. Geri dönelim.
Çok güzel ya.
Kaçı görüyor?
Bas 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 bas. Sese bak nasıl açılıyor. Bak bak bak. yüz altmış iki dedi.
Oha, altmış dört dedi. altmış yedi dedi.
yüz altmış iki, yüz elli yedi dedi aynen. yüz altmış yedi diyor. sekiz mi dedi? Yok. Tamam.
Daha bir dağda mağdan insan yüz yetmiş bulur o.
<laughs> İstersen uzaydan atalım abi.
Burada burada burada.
İşaret at. İşaret at abi.
Acil bas, acil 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 acil.
İşareti yok ya. Şurada şurada.
Watch out!
Mermim bitti lan. Bas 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 bas.
Benim de.
Bas lan bas, yanındayım bas.
Ben
Bas kanka sen. Oo canlarım benim. Lobi bakayım hadi bakayım. Hadi canlarım.
Bunda da bir var.
Hayır, ben yine kafaya tek attım abi. Ha, Ba- Batu bu sefer direkt şey yaptı.
Ay yeter artık. Ne biçim yer burası? Bot yağıyor üstümüze ya.
Mermimi boşa harcama yiğidim. Adamlar burada götün yiyorsa burada görürsün. Ay ben senin gibi silahın.
Ölmedim lan o.
Vallahi binden bir tane attım ölmedi. Motor geliyor.
Araba gitmez inşallah, arabayı yolun ortasına bırakmaz. Bak arkada adam var.
Batu.
Bizi arkamızdan vurdular.
Bize gören var.
Neyse araba hala güvende. Bakıyorum.
Mahmut sen de onu tut. Sen tut. Bir can basayım sizi yoksa koruyamayacağım.
Hmm.
Drop'a. Çekeceğim de. Yap araba için oynuyorum ha oyunu kanka.
Ya yok artık. Ben de nereye ne yap?
Adam gidiyor.
Ben de ne yapıyor diyorum ya.
Marked a location.
Da buradalar. Aşağıdalar. Basmayın. Göremiyorum şu an. Evet şurada. Çıkıyor adam.
Marked a location.
Yatıyor. Uf, het attım adamı.
Var.
Watch out!
Çok az var ya.
Ettiniz ya.
Çok çok az var. Çok çok az var. Can basma yetişin. Kafasını attım direkt düşmedi pezevenk. Bu seviye kas.
Mermi bitti lan. Mermi bitti. Batu bir canı var ya. <laughs> Mermi bitti, adama bakıyorum ya. <laughs> Çok güzeldi.
Ay, beyler ben çıkıyorum.
Dikkat et kendine.
Nereye ya?
Ya şarjım bitti.
Aynı yere mi geldik?
Kanka çünkü alan burada. Bu git değil mi arabadan? Dur gel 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 gel. Şu drop'u alayım, bir yeleğim yok kanka benim ya. Tamam çıkarsın sen, her yolu gelirsin. Hadi her boku becerirsin sen, evet aslansın yavrum. Kanka sekiz var.
Altıya vereyim.
Acım yok. Muazzam yerdeyiz şu an.
Şehir boş gözüküyor.
Ateş etti şehirden ama kim ne neredeydi şimdi adamı da bulamayız. Lo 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 lo. Arkadan geldiler.
Marked a location.
Side up yapacağız.
A V M göster. Ben ya.
Kaçırma.
A V A V M attım, ölmedi adam. Nerede? Yanında yanında yanında. Çok güzel ya.
Giriş yaptım. Of. Lan oyun bitmiş. Haberim yok.
Çok temiz aldım.
Çok temiz bir oyun bitti harbiden ya. Eline sağlık kardeşim.
Senin de.
Evet arkadaşlar, hem araçla gezdik, hem sohbet ettik. Hem öldük hem öldürdük. Hepsini bir anda yaşadığımız bir oyun oldu. Arkadaşlarımın ellerine sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Aboneyim abone.